Evet, bir sonraki konuşmacımız Hatice Bilge ALĞIN, Akıllı Şebekelerin Korunmasında Meslek Odalarının Rolü başlıklı bir konuşma yapacaklar. Kendileri E M O Ankara Şube Yazmanı olarak görev yapmaktadır. Buyurun Hatice Hanım.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
on beş dakika süre veriyoruz.
Kıymetli bilim, iş, meslek insanları, meslek ailemizin çok kıymetli paydaşları, değerli üyelerimiz, çok sevgili öğrenciler, hepinize saygılarımla selamlıyorum. Çalıştayımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Çalıştayımızla ilgili katkıları için Gazi Üniversitemizin Sayın Rektörüne, biz de bu güzel tarihi mekanda ev sahiplikleri yaptığı için tekrar kendim ve şahsım ve Ankara Şube Yönetim Kurulu adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine Nişantaşı Üniversitemizin kıymetli rektörüne, e, Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza, kamumuzun kıymetli üyelerine bize destek oldukları için, bugün bu etkinliğimizde bizimle oldukları için ve siz çok değerli sektör paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayarak etkinliğimizi onurlandırdıkları için yurt dışından ve yurt içinden teşrif eden kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Şahsım Ankara Şube Yönetim Kurulu adına en içten saygı ve sevgilerimi arz ediyorum. Çalıştayımızla ilgili olarak e, sayın hocalarımızın kıymetli katkılarını aldık. Ben burada odaların T M O P olarak odaların bu sistemlerin kurulmasındaki rolünü sizlere aktarmak istiyorum. Malumunuz üzere dünyamız, ekosistemimiz, eğitim ve gündelik alışkanlıklarımız, ihtiyaçlarımız, önceliklerimiz değişirken, küresel ve çevresel sorunlarımız artarken, tüm bunlarla birlikte mesleğimizin de değişmesi ve gelişmesi kaçınılmazdır. Elektrik Mühendisleri Odası olarak üyelerimizin iş sürekliliğine ve büyüme ivmelerine destek olmak amacıyla tüm paydaşlarla birlikte kamu için değer yaratma gayretleriyle çalışmayı ilke edindiğimizi belirtmek isterim. En öncelikli küresel konumuz olan iklim değişikliği ile mücadelede dünyamızın doğal kaynaklarına ve yaşadığımız ekosisteme karşı duyarlı olarak Doğal kaynaklardan elde edilen rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, jeotermal enerji, hidrolik enerji ve biyokitle enerjisi gibi yenilenebilir enerji kurulu gücünün toplam kurulu gücümüzdeki yüzdelik payının yükseltilmesi hedefiyle yenilenebilir enerji yatırımlarını arttırarak karbon salınımını ve fosil yakıt kullanımını da azaltmak üzere coğrafyamızın bize sunduğu avantajları en verimli şekilde kullanmalıyız. Bu bilinçle Ankara Şube olarak Yeşil Mutabakat'ı da destekliyoruz. Türkiye'nin bu enerji kaynakları açısından mevcut durumu jeopolitik konumu ışığında incelendiğinde, ülkemizin enerji jeopolitiği açısından mevcut enerji arzı, talebi ve transferi arasındaki ilişkiyi analiz ettiğimizde, yenilenebilir enerji kaynaklarının payını arttırmanın Türkiye'nin enerji jeopolitiğine sağlayacağı katkılar araştırıldığında ülkemizin yenilenebilir enerji kaynakları açısından yüksek bir potansiyele sahip olduğu, bu potansiyeline rağmen henüz yeterli yatırım ve uygulama gücüne ulaşılamadığı, ancak öz kaynakları ile kendine yeterli bir enerji politikası uygulamak ve enerjide dışa bağımlı olmayı önlemek üzere düzenleme ve yatırımların yapıldığı ve bu yönde politikaların geliştirildiği görülmüştür. Akıllı şebekelerin ana hedefi, kayıp ve kaçak oranını azaltarak enerjiyi verimli kullanmak, yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen enerjiyi sistemle bütünleştirmek de amaç, ana amaçlar arasındadır. Akıllı şebekelerin kurulmasıyla yenilenebilir enerji kaynaklarının daha kolay ve hızlı bir şekilde enterkonnekte sisteme entegre edilmesi sağlanacaktır. Akıllı şebekeler, talebin gerçek zamanlı olarak dengelenmesine olanak tanıyarak yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretiminin sistem üzerindeki etkilerini en aza indirebilmektedir. Sistemin ihtiyaç duyacağı enerji yatırımları, elde edilen sonuçlar, ölçümler ve analizler sayesinde daha iyi planlanabilecektir. Akıllı üretim, akıllı istasyonlar, akıllı dağıtım, akıllı sayaçlar, bütünleştirilmiş haberleşme ve ileri kontrol metotlarıyla akıllı şebekelerin kurulmasıyla elektrik enerjisi kadar elektrik üretimi yapılacağından Kyoto Protokolü'nde kabul edilen karbon salınımı azaltma hedefi içinde önemli bir adım atılmış olacak ve elektrikli araçlar için sağlam bir altyapı da bu sayede oluşturulmuş olacaktır. Tüm bu değişimler sürecinde doğal ihtiyaçları karşılamak üzere oda kuruluş amaçlarımız doğrultusunda ve kamu kurumu statüsüyle görevlerimizi yerine getirmek üzere kurum stratejimizi ve iş hedeflerimizi belirlerken mesleğimizin değerini ve değer üretme gücünü daha ileriye taşımak, değişimler ve gelişimler karşısında çevik olmak, dayanıklı kalmak üzere daha çok çaba sarf etmek, kamu kurumlarıyla, üniversitelerle, teknokentlerle, O S B'lerle, meslek odalarıyla, Meslek okullarıyla ve tüm paydaşlarımızla ilişkilerimizi ve işbirliklerimizi güncelleyerek uyumlu ve birbirimize değer katan faaliyetler içinde olma misyonuyla tüm, tüm süreçlerimizi Ankara Şube Yönetim Kurulu olarak işletme gayretindeyiz. Oda teknik yönetmeliklerinin revize edilmesi ve yeni yönetmeliklerin hazırlanması, üyelerimize güncel konularda eğitimler verilerek yetkilendirilmeleri ve yeni altyapıların, sistemlerin kurulumunda, işletilmesinde aktif olarak sahada olmaları sağlanarak denetim alanlarında da aktif olmak üzere odamızı akredite bir kurum yapma yolunda atılması gereken adımların planlanması, yeniliklerin duyurulması, takip edilmesi ve mesleki gelişimin sürekliliğini sağlamak üzere ulusal, uluslararası sempozyumlar, paneller, çalıştayların düzenlenmesi hedeflenmektedir. Master planlar hazırlanırken odaların katma değerli işbirlikleri yapması, görüş bildirmesi, uygulama safhalarında meslektaşlarımızın, üyelerimizin kaliteli mühendislik hizmetleri ve makul çözümler sunarak, vizyon projeler üreterek bilgi birikimlerini aktarmaları ve gelişen dünyanın ihtiyaçlarına cevap vermek üzere yeni iş alanlarının da oluşturulmasıyla Avrupa meslek odalarıyla temaslar arttırılıp benchmarking çalışmalarıyla odanın yetkin ve sorumlu olduğu alanlarda performansı iyileştirilmelidir. Buradan yola çıkarak T M O B'un kuruluş amacına da değinmek istiyorum. T M O B, Türk Mimar Mühendis Odalar Birliği yedi bin üç yüz üç sayılı yasa, altmış altıncı ve seksen beşinci sayılı kanun hükmünde kararnamelerle değişik altı bin iki yüz otuz beş sayılı yasayla bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuştur. T M O B, tüzel kişiliğe sahip, Anayasanın yüz otuz beşinci maddesinde belirtilen kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşudur. Mesleki, ekonomik, sosyal, kültürel alanlarda ülkemizdeki mühendisleri ve mimarları temsil etmek, hak ve çıkarlarını halkımızın çıkarlarının temelinde korumak ve geliştirmek, mesleki olarak gelişimlerine katkı sağlamak ve birikimlerini insanlık yararına kullanmalarına zemin oluşturmak, bu amaçla mesleki alanlarıyla ilgili gelişmeleri yorumlamak ve kamuoyunu bilgilendirmek, kamu kurumu statüsüyle ilgili otoritelerle müzakereler ve işbirlikleri yaparak ilgili olduğu meslek alanlarında ülkenin ve paydaşlarının gelişimine katkı sunma görevini üstlenmiştir. T M O B odalarının kendi eşdeğeri kuruluşlarla kurdu, kurdukları ilişkilerine paralel olarak Türk Mimar Mühendis Odalar Birliği, Dünya Mühendislik Birlikleri Federasyonu üyesidir.
T M O B, Dünya Mühendislik Kuruluşları Federasyonu'nun on bir on yedi Kasım iki bin yedideki Yeni Delhi'de yapılan toplantısında genel kurula katılım sağlamış ve genel kurulda T M O B'un federasyondaki yükümlülüklerini yerine getirmesi ve özellikle çalışma gruplarında yer alarak daha aktif olması üzerinde durulmuştur. Bunun özellikle enerji, mühendislik eğitimi, çevre ve teknoloji konusunda uluslararası bilgi alışverişi açısından gerekli olduğu vurgulanmıştır. Sonrasında federasyon ile amaçlanan düzeyde işbirlikleri kurulamamış ve çalışma gruplarında da etkin olunamamıştır. Bu amaçtan hareketle Ankara Şube olarak mesleğimizin ve sektörün gelişimini, yeni trendleri, küresel değişimi yakından takip ediyor, kurum temsilcilerimizle, meslek komisyonumuzda görev alan üyelerimizle, EMO Genç'le, odamızda görev alan veya gönüllü olarak katkı sunan üyelerimiz, akademisyenlerimiz, iş insanlarımız ve tüm paydaşlarımızın destekleriyle uluslararası bir oda olma vizyonuyla hareket ediyoruz. Odamız tarafından Uluslararası Enerji Ajansı'nın çalışmaları Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın eşgüdümünde ilgili kurum ve kuruluşlarla birlikte takip edilerek Uluslararası Enerji Ajansı'nın üye ülkelere yönelik en önemli faaliyetlerinden biri olan ülke enerji politikalarının incelenmesi, üye ülkelerin enerji politikalarının ve genel enerji güvenliğini durumunun değerlendirilmesiyle birlikte ilgili ülkeye politika önerilerinde bulunulması ve öneriler hayata geçirilirken izlenen yöntemler odamızın oluşturduğu komisyonlarca izlenmeli ve değerlendirmeler raporlaştırılarak enerji politikalarına katma değerli görüşlerin sunulması oda olarak hedeflenmelidir. Elektrik mühendisleri, tamam hocam, teşekkür ederim. Elektrik Mühendisleri odamızın kuruluş amaçlarını da ben e, aktarmak istiyordum ama biz paralel olarak çatı yapımız T M O B'la tabii ki aynı amaçları, e, aynı amaçlarla örtüşüyoruz. Bununla birlikte e, vakit az kaldığı için yine katıldığımız, daha önce düzenlemiş olduğumuz bir çalıştaydan ben bahsetmek istiyorum. Odamız geçmiş yıllarda yine bir akıllı şebekeler çalışması yaptı. yirmi altı yirmi yedi Nisan iki bin on üç tarihlerinde Akıllı Şebekeler ve Türkiye'nin Elektrik Şebekesi'nin Geleceği Sempozyumu'nun Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı konferans salonunda gerçekleştirildiği etkinlikte elektrik şebekelerinin gelişimi, yenilenebilir enerji kaynaklarının sisteme daha çok dahil edilmesine yönelik bildiriler ve uygulamada karşılaşılan güçlüklerle ilgili paneller düzenlendi. Akıllı Şebeke Uygulaması ve Sorunlar başlıklı panele E T K B Bakanımız Sayın Fatih Dönmez de Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu üyesi unvanıyla katıldı. Sempozyumun genel değerlendirmesi içerisinde akıllı şebekeler uygulamasında Yenilenebilir enerji kaynaklarına ve dağıtık, dağıtık üretim uygulamalarına eğilimin artacağı, iletim ve dağıtım şebekelerinde teknik kayıpların azalacağı, elektrik kesintilerinin aboneler lehine en az seviyeye indirilebileceği, tüketim alışkanlıklarında yapılacak değişikliklerle abonelerin faturalarına olumlu yansımalar olabileceği, enerji kullanımında verimliliğin artırılacağı genel olarak çıkan sonuçlar, bu sonuçları odamız çıkarmış. Buna ilave olarak akıllı şebekelerdeki veri iletişimi, bilgi güvenliğine yönelik ortaya çıkabilecek risklerin değerlendirilmesi ve bu konuda uygun önlemlerin alınması gerekliliği e, doğuracağı sonucuna varılmış. Bu açıdan bilgi teknolojileri ve siber güvenlik alanı akıllı şebekelere vazgeçilmez bir e, geçişte vazgeçilmez bir konuma sahip olduğu, buradan hareketle odanın üniversitelerle işbirliği içerisinde olup ders müfredatlarının yeni ihtiyaçlara göre güncellenmesi ve teknokentlerle Ar-Ge ve yazılım faaliyetleri yönelik çalışma alanlarının genişletilmesi odanın ajandasına eklenmiş. Fakat geldiğimiz noktada bu konuda e, çok da katma değerli çalışmaların olmadığını görüyoruz. Ben umuyorum ki bugünkü çalıştayımız hayırlara vesile olur ve biz buradan çıkaracağımız raporlarla, çalıştay sonuçlarıyla e, ciddi acil eylem planları oluşturup bunları da hayata geç, geçirebiliriz. Bununla birlikte karbon salınımı ve fosil yakıt kullanımının önemli unsurlarından biri olan karayolu taşıtlarının yerini tamamen elektrikli taşıtların almasıyla elektrik üretiminde yenilenebilir kaynakların kullanım oranı nispetinde fosil yakıt kullanımı ve karbon salınımının azalması da amaçlanmaktadır. Elektrikli araçlara geçişte en önemli engel şarj istasyonlarının yaygın olmayışıdır. Elektrikli araç şarj istasyonlarının yaygınlaşmasıyla beraber bunların güç kalitesi üzerindeki etkilerinin izlenmesi ve şebeke entegrasyonu önem kazanmaktadır. Odamız bu istasyonların kurulumu ve denetimi aşamalarında sahada olmalı, üyelerini bu alanlarda yetkilendirerek mesleki gelişimlerini sürekli olarak desteklemelidir. Konuşmamı sonlandırırken yaşanılan ve yaşanılmakta olan tüm küresel sıkıntılar karşısında mesleğimizin değerini ve değer üretme gücünü bireysel duyarlılık ve farkındalık ile ülkemiz için devam eden hayatın kalitesini arttırmak ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek ve enerji arz güvenliğine katkı sağlamak için oda olarak, meslek ailesi olarak kamuya karşı sorumluluğumuzun bilincinde olduğumuzu vurgulamak istiyorum. Şahsım ve Ankara Şube Yönetim Kurulu adına çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. E, gitmeyin lütfen. Belki soru vardır. Var mı arkadaşlar sorumuz? Yoksa ben hemen sertifikanızı vermek istiyorum. Bu da kalmasın.
Çok teşekkür ederim. Ev sahibi olduğumuz için ya unuttum.
Olmaz. Şu anda misafirsiniz. Biraz sonra ev sahibi olabilirsiniz.